Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Otobüs Simulator Ultimate oynayacağız bugün. Hemen seferlere giriyorum. Bu arada Temsa Opalin'le oynayacağız. Mini bir sefer yapacağız. İlçeler arası bir sefer yapacağız bugün arkadaşlar. Bir tatil yerlerini gezeceğiz. Şimdi bugün nereye gideceğiz? Haritamızı bir açayım arkadaşlar. Şimdi şurada Aydın'ın 3 tane tatil yeri var. Didim, Kuşadası ve Söke. 3 şehri ilçeler arası gezeceğiz. Yolcu taşıyacağız. Artık ilçeler arası hizmetimiz de başladı. Ben bir şöyle bir seçeyim. Kuşadası, Söke. Abi bir de seçebilsek tek seferde. Abi gerçekten yani sıkıntı. Ya buradan seçmek çok zor. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Yani üçünü bakın seçemiyorum bir türlü. Yok olmuyor. İlla buradan seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Didim'den yola çıkacağız. Tamam mı? Bakın şunu bir kapatayım. Didim'den yola çıkıp sonra Söke'ye gideceğiz. Oradan da yola çıkacağız. Kuşadası'na gideceğiz. Toplam 66 kilometrelik bir yolculuk olacak arkadaşlar. Şuradan sefer saatini sabah erken saatlerde çıkacağız. Güneşli bir hava olacak tabii ki arkadaşlar. Ege bölgesindeyiz. Yazlık yerdeyiz. Hava aydınlık. Böyle bir parlak parlak güneşin bol olduğu zaman olması lazım. Hemen açık havayı seçtim. Bilet fiyatlarını Didim Söke 17 yapıyorum. Didim Kuşadası 17 yapıyorum. Söke Kuşadası da 16 lira yapıyorum arkadaşlar. Yolculuk hazır. İkram servisi olmayacak çünkü çok kısa bir yolculuk. Sadece 66 kilometre ama böyle farklı farklı noktaları görmüş olacağız. Bu gerçekten güzel olacak. Düşünsenize 3 tane tatil yerini tek seferde göreceğiz. Didim, Kuşadası ve Söke. Bakalım terminalleri gerçek hayattakiyle aynı mı? Onun da yorumlarını sizler yaparsınız. Üçünü de terminalini bilmiyorum. Yorumlar sizde bugün. Hadi bakalım şimdi. Metro mini skinimiz var gördüğünüz gibi ama otobüs o kadar kirli ki arkadaşlar. Yani şöyle bir bakın. Yani otobüs o kadar kirli ki yani göremiyorsunuz. Otobüsün rengi gözükmüyor. Arkadaki de bekliyor. Ben bir dörtlü yakayım. Hemen perona geçeceğim. Yolcuları alayım arkadaşlar. Şu şeyleri yapalım. Silecekleri açayım da abi. Yani her taraf kirli. Araç inanılmaz kirli arkadaşlar. Hemen muavin hızlı bir şekilde in aşağı.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Bagajı açtım, kapıyı açtım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Valizleri al yolcuların, hemen çıkacağız yol arkadaşlar. Çok fazla bekletmeyelim. Herkes tatile geldi sonuçta. Denize girecekler, eğlenecekler. Hemen biz çok fazla vakit kaybetmeden yolcularımız binsin. Abi güzel. Hazırız. 5 Söke yolcusu, 20 de Kuşadası yolcusu var arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Toplam 36 bilet satmışız. Güzel bir şekilde. Hemen şu silecekleri kapatayım. Yolda ilk gördüğümüz benzin istasyonuna gireceğiz. Çünkü aracımızın yıkanması lazım arkadaşlar. Şu şeyi açalım.
Kapıyı falan kapattım. Hadi bakalım muavin, iyisin bugün, tatil yerlerini gezmeye gidiyoruz arkadaşlar. İlçeler arası sefer hizmetimiz başladı artık. Normalde hep iller arası gidiyorduk biliyorsunuz. Artık ilçeler arasında da sefer yapacağız bundan sonra.
Rota oluşturuldu.
Mini otobüslerle yapacağız bunu genelde. Ha, başka zamanda büyük otobüslerle de yaparız ama çoğu zaman küçük otobüslerle bunu yapmaya çalışacağız. Daha güzel olur çünkü o şekilde. Vurduk abi, vurduk. Adam yani öyle bir duruyor ki yolun ortasında. Fenalık geldi, klimayı açar mısın? Hemen efendim, bana da fenalık geldi. Şöyle 18.8 derece indirdim. Otobüs ne? Firmanız en iyisi diyor, otobüs firmanız. Tabii ki. Tabii ki iyiyiz arkadaşlar. Otobüsümüz biraz küçük ama yani Didim gördüğünüz gibi. Terminalde görelim şöyle bir dakika. Hemen bir bakalım abi. Şöyle bir bakın. Böyle mi gerçekte arkadaşlar? Didim terminali. Şöyle bir görmüş oldunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha sonra Söke'ye bakacağız. Kuşadası'na bakacağız. Hepsine bakacağız tek tek. Sizler de yazarsınız yorumlarınızı. Abi şuradan biraz kötü bir dönüş oldu ama olsun. Abi inşallah araba gelmiyordur. Direkt bodoslama daldım. İyi, taksiyi kıl payı kurtardık. Yolculuk devam ediyor. Silecekleri açtım. Çünkü çok kötü gözüküyor arabanın camları. Acil bir yıkamaya ihtiyacımız var. Bulabilir miyiz benzin istasyonu bilmiyorum. Yolumuz da kısa aslında ama yine de temiz temiz gezmek daha iyi ya arkadaşlar. Yağmur yağmıyor çünkü. Abi hadi ya, hadi ya. Geçmiyor arkadaşlar. Biz de gerçi yavaşladık biraz ya. Bir de şu kornada takılmasa klik ediyor. Daha yeni sağa geçti. Abi şu an için 31 kilometre yolumuz, 32 kilometre yolumuz kaldı gördüğünüz gibi. Ama otobana indiğimizde, çevre yoluna çıktığımızda ilk benzin istasyonuna girip aracı yıkatacağız arkadaşlar. Çok kirlendi. Gerçekten çok kirlendi. Bunun acilen yıkanması lazım. Kirli kirli gezmeyelim. Hadi BMW geç kenara.
Sağdan çıkın.
Geç abi. Geç abi. Ben bir anons geçeyim bu arada. İnternete giremiyorum. İnternet maalesef yok arkadaşlar bu araçta.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Memnuniyet %100 arkadaşlar. Çok güzel. Sıkıntısız bir şekilde devam ediyoruz. Yolcular memnun. Otobüsümüz rahat. Küçük ama rahat bir otobüs. İlçeler arası için böyle otobüsler daha güzel bence. Koca otobüste gitmeye gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Skinimiz de güzel. Metro Mini skiniyle yardıra yardıra gidiyoruz. Bir de bir benzinlik bulursak şu aracı bir yıkatalım arkadaşlar. Vallahi yıkatalım. İçim rahat etmiyor böyle gezmeye ya. Vallahi rahat etmiyor. Keşke şey olsa.
Her terminalde araç yıkama yeri olsa mesela gerçekten güzel olur. Bu sayede de böyle kirli kirli gezmeyiz. Rahat bir şekilde araçlarımızı yolda yıkatmadan, yani uğraşmayız en azından. Hemen terminalde yıkatırız, yola çıkarız. Normalde olması gerekir mantıken. Gerçek hayatta da herhalde çoğu terminalin içinde bir şekilde arabayı yıkayabileceğiniz otobüsünüzü yerler var. Keşke burada da o şekilde olsa. EDS var yalnız. Bizim 90'la mı gitmemiz gerekiyor ne? Biz hızlı gidiyoruz. Ama bir şey olmaz arkadaşlar. Sağdan çıkıyorum ben zaten. Artık yavaş yavaş Söke terminaline geleceğiz. Siz de yazın yorumlarınızı. Sökeli olanlar, Söke'ye gidenler, görenler terminali yazsın. Bakalım gerçek hayattakiyle aynı yapmışlar mı? Veya da benzerini yapmışlar mı? Aman abi vurmadan. Abi çarptık mı ya? Aslında çarpmadıydık ya. <laughs> Ufaktan sürtmüşüz meğerse. Koltuk arkası ekran yok maalesef. Tatile gidiyorsun, git otelde izle. Otelde koltuk arkası ekran ne gezer? Saçmaladım, olsun. Devam. Devam. 13 kilometre kaldı. Şunu bir sollayalım. 12 kilometre. Geldik geldik. Bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı. Söke terminaline ulaşmak üzereyiz. Tren istasyonu, hastane ve şehir merkezi diyor. Şehir merkezine gitmeyeceğiz. Terminale gideceğiz. Tren istasyonu tabelasını takip ediyorum. Orada mesela bir otogar veya da terminal tabelası olsa fena olmaz aslında ya. Hep böyle sanayi manayi yazıyor yani. O da biraz garip. Oho, adamlar yavaş yavaş soldan gidiyor. Biz hepsini sağdan geçiyoruz vallahi. Bu arada geldik. Kuşadası Söke terminaline geldik arkadaşlar. Şu kameraya şöyle geçeyim ben. Heh. Radyo açar mısın? Sıkıldım. İyi hadi açıyorum diyeyim bari. Hadi açmayayım. Kandırayım. <laughs> Evet şöyle bir bakın bakalım. Burası Söke terminali arkadaşlar. Sinyalimi veriyorum. Buradan gireceğiz. Şuradan da abi aynı diğeri gibi değil mi ya sanki? Bu niye kamera bu kadar uzaklaştı ha? Şöyle bir bakın siz de Söke terminali böyle mi arkadaşlar? Yorumlarınızı muhakkak yapmayı unutmayın. Abi niye yol uzattık ki? Şuradan gitsek sola dönsek de gelecekmişiz. Yol burayı verdi ama. Arka taraftan dolandırttırdı. Neyse olsun. Olsun arkadaşlar. Yani de gezmiş olduk biraz. Evet ha, orada yol mu kapalıymış acaba, anlamadım. Burası da Söke terminali arkadaşlar. Hadi bakalım Sökeliler.
Varış noktasına ulaştınız.
Söke'yi bilenler, terminalini bilenler yorumlar. Sizler de şu an için bir 360'a geçeyim, etrafı rahat görelim. Şöyle küçük bir terminal. Zaten burası küçük tatil yeri. Öyle büyük otogarları olmaz arkadaşlar. Öyle minik minik küçük yerler ideal. Hemen yolları bırakıp devam edeceğiz. Biraz daha ileri gideyim. Heh, tamamdır. Hemen muavin hızlı bir şekilde şu radyo şeyini kapatayım abi.
Hemen hızlıca indir. Geri yolcuları al, hemen gideceğiz. Valizlerini, bavullarını falan topla. Abi hemen gitmemiz lazım. Kuşadası'na gideceğiz arkadaşlar. Artık yolculuğun bitmesi lazım. Bitmedi mi abi? Nerede bu adamlar? Daha yeni geliyor ya. 3, 4. Abi kaç kişi bindi? <laughs> Doldurdular otobüsü. Bayağı bir yolcumuz varmış. 31 yolcu var arkadaşlar. 5 kişi indi sadece burada.
Rota oluşturuldu.
Herkes Kuşadası'na gidiyor. Vallahi Didim'e Söke'ye yok. Herkes Kuşadası'na gitmek istiyor anlaşılan. Abi şuradan ben bir çıkayım. Hadi bakalım. Şu şeyi kapatayım. Kapıları falan. İleriden çıkacağız mı? Yanlış mı gidiyoruz? Abi buradan geri döneceğiz. Tamam, sıkıntı yok. Mavi hadi iyisin bakalım. O da diyor ben de şeye gireceğim. Denize gireceğim diyor. Kaptan diyor. Hızlı gidelim diyor. Adamın işi gücü deniz arkadaşlar. Ama iş yapmaya geldim mi yapmıyor tabii ki. Ben şunu bir geçeyim abi. Çok yavaş gidiyor. Bizim yolcular sabırsız. Bekleyemeyiz. Şu kapı açılsın.
Rota oluşturuldu.
Sağda solda kimse yok. Yine tam geriye doğru gidiyoruz gördüğünüz gibi. Geldiğimiz yöne doğru ilerliyoruz. Biraz öyle seferi ters yaptık. <laughs> Yani yol üstündeki yeri geçtik. Aşağıya geldik, tekrardan yukarı gidiyoruz. Sıralamayı tam şey yapamadığım için. Ama önemli değil, önemli olan bizim her terminali görebilmemiz. Kuşadası, Söke ve Didim ilçeler arası hizmetimiz başladı, yolculuk hizmeti. Şu anda da gördüğünüz gibi Kuşadası'na doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Dur bakalım. 19 kilometre kaldı. 16 kilometre kaldı. Zaten 66 kilometre toplamda. Normal hayatta da zaten hani Söke'yi bilmiyorum ama Kuşadası Didim arası çok yakın zaten ama burada da ona benzer bir şey yapılmış. Bayağı yakın. Çok kısa sürede ilçeler arası seferimizi tamamlamış olacağız. Tatil yerlerini gezmeye başlıyoruz. Bayağı bir yer açtık biliyorsunuz bir önceki videoda. Onların hepsini gezeceğiz arkadaşlar. Daha da farklı şeyler açacağız tabii ki. Onlarla bitmeyecek. Yeni otobüsler gelecek tabii ki. Şu an için 19 kilometre kaldı. Sağdan çıkacağız. Abi ne koltuk arkası ekranı yok. Bende koltuk arkası. Adamlar taktı. Şu ışıkları falan açayım da bari ışıklı mışıklı görsünler, mutlu olurlar belki. Abi devam. Şurayı bir kazasız dönersek. Tam gaz dönüyorum çünkü o yüzden frenlemeden döneceğim. Tam gaz. <laughs> Gittik abi. Felaket oldu. Kaza oldu ama memnuniyet 100 gene ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben bir anons geçeyim de her şey yolunda olduğunu anlasınlar.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Abi ona basmadım ya. Geç sonra da geldik.
Aracımızdan ayrılmadan Önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Şuna basacağım.
Esenlikler dileriz. Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Evet, anonsları geçtik. Yolcular biraz daha moralleri yükselsin. Kaza yaptık ya. Ne oluyor acaba demesinler. Her şey yolunda olduğunu bilsinler ama aracı hala yıkatamadık arkadaşlar. Maalesef yıkatamadık. Berbat bir halde gidiyoruz yazlık bölgeye ama yapacak bir şey yok. Görürsek yıkatacağız. Sıkıntı yok ama göremiyoruz. Hala bir yıkama yeri yok. Benzin istasyonu yok. Nam kenara geç nam. Bizim 90'la gitmemiz lazım. Aynı yol. 7 kilometre 6 kilometre kaldı. Ulaştık, ulaşacağız arkadaşlar. Artık bir şeyimiz kalmadı. Çok az bir şekilde yolumuz var. Yaklaşık 1 dakika falan. Belki sürer belki sürmez arkadaşlar. Devam ediyoruz şu an için. 5 kilometre kaldı zaten. Ama yollar aynı dikkat ettiyseniz. O virajlar falan, yol ayrımları falan aynı. Söke'den, Didim'den Söke'ye gittiğimiz yolun aynısını şu an gidiyoruz resmen. Yani yolların hepsi farklı değil zaten. Bunu biliyorduk ama burasını hatırlamıyorum. Mesela böyle bir dönüşlü bir yol var mıydı? Gerçi vardı ya. Bu da herhalde şey gibiydi. Marmaris'e giderken de aynı böyle bir yoldan inmiştik. Aynen, Marmaris'e giderken de aynı bu tarz bir yol vardı. Evet aynen. Hatta demiştim rampa aşağı olması lazım falan diye söylemiştim bir önceki videoda. Olsun, inşallah bunlar da gitgide değişir. Ah be abi, az kalsın vuracaktık ha. Şuradan ben döneyim. Kuşadası terminaline de geldik bu arada. Üçüncü ve son rotamızın olduğu ilçe. Abi şöyle bir bakın. Hadi bunu da bekliyorum. Kuşadası terminali böyle midir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Kuşadası ne diyor? Hoş geldiniz diyor. Evet, hadi bakalım.
Varış noktasına ulaştınız.
Şuraya bir geçelim. Buradan geçelim. Direkt zaten peron karşıdaymış. İyi denk geldi bu arada. Bayağı da şanslıyız. Biraz daha. Tamamdır. Hemen şöyle valizleri falan indirsinler. Muavin yardımcı olsun. Keşke otobüslerin ne kadar hızlı ve konforlu olduğunu daha önce öğrenseymişim diyor. Demek ki uçakla gidiyordu sık sık. Gördüğünüz gibi toplam 11 dakika 23 saniye sürmüş seferimiz. Aslında 66 kilometre ama bayağı da sürmüş ha. Toplamda 588 lira kazandık. Didim, Söke, Kuşadası seferi yaptık arkadaşlar. Yine böyle farklı seferler, farklı otobüslerle gelmeye devam edecek. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.